Arkadaşlar merhabalar. sekiz Haziran Pazar. Ne yapıyoruz? Bugün ilk videomuzun başlangıcı için bir adım attık.
Başlangıcını yapıyoruz.
Şu an neredeyiz? Teknemize gidiyoruz limana. Fatsa'dayız. Evet. Fatsa limanı. Evet Yasin.
Teknemizin adı neydi?
Asaf.
Asaf'la.
Teknemizin adı Asaf.
Rota nere?
Rota şimdi e, Fatsa Limanı'ndan çıkacağız. Bir Yalıköy yapacağız. Yalıköy Limanı.
Yalıköy Limanı.
Yalıköy Limanı'nda bir kahvaltı yapacağız. O kahvaltıdan sonra bir e, Yason tarafına gitmeyi düşünüyoruz. Bakalım. Daha sonra daha sonra da bir balık maceramız olur.
Hep beraber göreceğiz.
Balık tutarız.
Ha, balık tutarız. Balık olması lazım. Eve balık götürmem lazım.
Evet, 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 balık götürmek lazım.
<laughs> Eve balık götürmem lazım. Şimdi nerede lan senin tekne?
Ondan sonra devam et ileri. Şöyle. Evet. Teknemize geldik. Bu bizim, e, şöyle söyleyeyim sana. Teknenin bir lakabı var. Tamam mı?
Ne?
Ben bu tekneyi ilk iki bin on altıda yaptım. iki bin on altıda yaptıktan sonra suya atınca dediler ki bu tekne tank gibi. Yani küçük ama geniş tank gibi duruyor. Buna biz yüzen tank ismini verelim dediler.
Ha, kafası şey çünkü.
Aynen. Şimdi, şimdi göstereceğim tekneyi size.
Hani mesela yandaki tekne var, onlar bunlar aynı değil lan.
Onlar fiber tekneler. Benimki ahşap tekne.
Ee,
Hadi inelim. Evet arkadaşlar, teknemiz bu. Görüyorsunuz. Evet, limandaki tekneleri de göstereyim size.
deniz de çok güzel ha.
Deniz güzel. Az biraz esiyor ama güzel yani. Şimdi teknemize hazırlıklarımızı yaptık. Ev eşyalarımızı aldık. Teknemizi kıyıya çekeceğiz. Düğümümüzü atıyoruz abi. Hazırız. Alabiliriz eşyalarımızı. Şu an hazırız. Çıkıyoruz. Buradan Allah izin verirse Hoynat Adası'na. Hoynat Adası'nda biraz duracağız. Belki yüzebiliriz. Hava güzel. Deniz suyu sıcaklığı ısındı. Bugün sekiz Haziran Pazar iki bin yirmi beş. Ortalama şu an hava sıcaklığı nereden baksanız yirmi sekiz yirmi dokuz derecede. Güzel bir hava var. Açık, berrak bir hava var. Gidiyoruz. Görüşmek üzere. Yasin kardeşim, görüşlerini alalım.
Drone'dan bir korku yaşadık ama. <laughs> Yine de sıkı.
O kadar olacak. Denizde çünkü giden tekneyi biraz indirmek zor oluyor haliyle.
Yani giden tekneye indirmek zor oldu. Yine de sıkıntı yok. Çok güzel, çok eğlenceli, çok keyifli.
Devam ediyoruz.
Bakalım gidiyoruz. Rota şimdi şimdi nereye gidiyoruz ilk?
Güzel bir video çıkartacağız diye umuyoruz. Evet, şimdi rotamızı ben size söyleyeyim. Evet, dediğim gibi tekrardan Fatsa Limanı'ndan çıktık. Şu an Fatsa iskelesindeyiz. İnsanlar balık tutuyor orada. Genelde insanların aktivitesi pazar günü çıkıp burada balık tutmak. Yani bugün bir de bayram.
Baya ha, evet,
Bu arada herkese hayırlı bayramlar.
aynen. Bu ha, ilk, ilk videoda bayramda oldu. Aynen bu videoda güzel oldu.
Evet, evet ilk video bayramda oldu. Tabii biz bu videoyu bayramdan sonra yayınlayacağız muhtemelen.
Aynen öyle oldu.
Bakalım. Evet, bayrağımız.
Bayramımızda dalgalansın.
Bu iskelede zamanında e, Mayıs yedilerinde turlar düzenleniyordu.
Evet.
Büyük büyük bir tekne vardı.
Adaya mı?
Yok, genelde Fatsa, şöyle Fatsa'nın turu. O zamanlar adada yapılmamıştı. Çok eskiden bahsediyorum. O zaman da kim? Amcam yapıyordu turları. Onun çift katlı bir teknesi vardı.
Amca mı yapıyordu? Valla.
Evet, çift katlı teknesi vardı. O yapıyordu Ahmet amcam.
Ahmet amca. Ha.
Ondan sonra tabii güzel de oluyordu. İnsanlar geliyordu, buradan biniyordu. Oradan merdiven vardı zamanında. Şöyle iskeleyi tekrar göstereyim size.
Aynen şey.
Evet, buyurun. Burada merdiven vardı. Tekne yanaşıyordu. İnsanlar oradan ücretli bir şekilde biniyorlardı.
Hmm.
Geziyorlardı. Deniz havası alıyorlardı. Güzel oluyordu. İşte şöyle sahil kesim.
Fatsa sahil.
Fatsa sahil. Orada eyvanlar var. Teras kafe, iskele kafe diye geçiyor şura. Yani tam denizin kenarında güzel bir yer. Evet, burası bizim balıkhane. Şurada balık satılan yer var. Ayrıca restoran. Orada balık isterseniz yiyebiliyorsunuz tabii. Fatsa'mızın güzelliklerinden bir tanesi de bu. Evet, şu an Bolaman kıyılarındayız. Doğuş Park Kafe. Reklama girmez herhalde, bilmiyorum ki. <laughs> Fatsa'nın güzellikleri işte hemen deniz kenarında.
Fatsa'nın bir yani.
İnsanların uğrak noktaları, yiyip içebilecekleri güzel yerler. İşte Fatsa Limanı yaklaşık nereden baksan iki mil ötemizde. Güzel. Geldik. Şu an devam ediyoruz rotamıza.
Dalgasız denizde herkes kaptan. Önemli olan dalgalı denizde kaptan olabilmek.
Doğru.
Evet, çocukluğumuzdan beri bu işin içerisindeyiz. Kendimize hobi edindik. Hobimizi yapıyoruz. Güzel zamanlar geçiriyoruz. Balık tutuyoruz, yüzmeye gidiyoruz, keyfimizi yapıyoruz. Her şey on numara. Merhabalar. Yasin kardeşim, şu an modunu
Kanka çok farklı bir olay ya. Harbi var ya.
keyiflisin.
Çok keyifliyim. Yani sen, sen biraz daha bu işe alışkınsın da.
Güne on... Ya öyle tabii ama bizim de için farklı bir heyecan artık biliyorsun.
Ha tabii yani bir YouTube planımız vardı işte ona geliyor.
Şu an neredeyiz? Şu an Bolaman Limanı'na girmek için yaklaşık bir beş on dakikamız var. beş on dakika sonra Bolaman Limanı'na gireceğiz. Ondan sonra güzel bir zaman geçiriyoruz. Keyifli vakitler geçiriyoruz.
Bir de aynen bir de <laughs> aynen sallaya sallaya.
Kıyı sıra böyle geze geze, insanları selamlaya selamlaya. Evet, dinliyorum.
Bir de böyle hani farklı bir bakış açısı var. Şimdi karada hep tek bir tarafı görüyorsun, tamam mı?
Tabii, tabii.
Hep aynı. Ağaçlığın içindeysen hep ağaçlığın içindesin. Ama şimdi buradan te- tam ters bir açıyla bakıyorsun her tarafa.
Tabii kesinlikle çok doğru.
Yani tamamen çok farklı bir duygu. Gerçekten çok güzel. İnşallah bunları YouTube izleyicilerine de, bizi izleyen insanlara da yansıtabilir.
İnşallah güzel bir şekilde bizi izleyen insanlara bunu yansıtacağız.
Aynen, bu çok önemli.
Evet. Bizim heyecanlıyız.
Bakalım onlar da aynen ilk video.
Şu an ilk videomuz bir de yani çok böyle nasıl söyleyeyim. Belki kelimeleri seçerek kullanıyoruz.
<laughs> Aynen.
Ee, <laughs> doğal olamayabiliriz bilmiyorum ama elimizden geldiğince de gayret gösteriyoruz yani.
Doğal olamıyoruz. <laughs> Aynen.
Evet, şu an Bolaman Limanı'na geldik. Bolaman Limanı'nın en güzel özelliği burada bir Haznedaroğlu Konağı'nın olması. Haznedaroğlu Konağı da çok eski bir tarihi yapı. Şu an restorasyonda tabii. Ama gerçekten gezilip görülebilecek çok güzel bir yer. Liman da güzel keza. Bolaman da çok güzel bir yer. Çok küçük bir yerleşim ama çok güzel. Keyifli vakit geçirebileceğiniz bir yer. Aynı şekilde balıkçı insanların yani yaşam noktası. Genelde zaten Karadeniz'i biliyorsunuz balık üzerinedir. Balıkçılıkla geçim sağlanır. Ondan sonra ama çok güzel. İnsanlar geziyor, tozuyor, dolaşıyor. Abi abi bak. Bak şimdi bu arkadaş orada bir tane balık tutuyor. Rast gelsin abi. Evet. Liman içerisinde çok güzel sakin bir deniz var.
Duman sardı başımı, sevduğum beni ağlar, ah ben de sevdim. Kayık gelir uzaktan, dalgalara Karışmış. Daha kavuşamadan Mevlam ayrılık yazmış. Daha kavuşamadan Mevlam ayrılık yazmış.
Dalgalı havayı, rüzgarlı havayı fırsat bilen arkadaşlarımız burada kano yapıyorlar. Güzel bir zaman geçiriyorlar. Keyifli vakit geçiriyorlar. Görüyorsunuz. Ben biraz onlara yakın geçmek istemiyorum. Ama tebrik ediyoruz arkadaşları. Karadeniz'in güzelliklerinden bir tanesi de bu zaten.
İyi bir projeymiş bu da.
Oralar sığ olduğu için insanlar düşme tehlikesi geçirse de hem can yelekleri bulunuyor hem de sığ, hemen kenara çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorlar yani.
Bayağı ıslandım.
Bayağı ıslandık evet. Bu bugün bayağı <laughs> ekstrem bir hava var.
Hayır. Kanoyu sadece onlar yapmıyor.
Evet, şu an kanoyu sadece onlar yapmıyor. Evet, biz şu an teknenin üzerindeyiz ama biz onlardan belki daha fazla ıslanıyoruz. Çünkü rüzgarın, dalgalı bir havanın yaratmış olduğu etkiyle teknenin çarpmasıyla güzel bir... <laughs> Evet, bize döndürebilirsin mesela, üstümüze başımıza bakabilirsiniz. Gerçekten güzel bir şey ya. Ben çok keyif alıyorum şu an. Sen nasılsın?
Kanka çok eğlenceli.
Evet, şu an Yalıköy Limanı'na geldik. Yalıköy Limanı'nda teknemizi iskeleye bağladık. Ve evet Yasin arkadaşım. Ne yapıyoruz?
Islandım lan ben.
Biraz ıslandın, sen tişörtünü değiştirdin. Ben o kadar ıslanmadım.
Çok ıslandım.
Ben şimdi işi bildiğim için. <laughs> Biraz sana burada oyun olmuş oldu yani.
<laughs> Bu tarafı değil, bu taraf ıslanıyormuş.
Tamam mı? Hadi gel gidelim yavaştan.
<laughs>
Evet. Şimdi gidiyoruz. Ne yapacağız? Yasin şunu şuraya takar mısın ya?
Tamam.
Teşekkür ederim. Şimdi ne yapıyoruz? Gideceğiz, çıkacağız şöyle. Güzel, keyifli vakit geçireceğiz. Ondan sonra. Hava güzel. Evet, size tekrar. Ne oldu Yasin?
Evet. Şöyle göstereyim size. Bak bir tane balıkçı abimiz. Şöyle güzel bir, keyifli bir tur. Evet, şimdi karşıya geçeceğiz. Şu karşıda oturacağız. Evet, yaklaşık bayağı bir denizdeyiz ya. Birkaç saattir bayağı oldu.
Bayağı, bayağı oldu lan. Bir saat, bir buçuk saat oldu.
Şimdi
Keşke mısır sandalyemizi getirsek biz yapsaydık kahvaltımızı. Ama bunu da bir diğer videoda yapalım biz.
tamam, onları ayarlarız daha.
Aynen.
Şimdi <laughs> yeni başlıyoruz. İçerik çok çıkacak yani, sıkıntı yok.
Aynen işte diğer içerikleri diğer videolara aynen.
Evet, şimdi ne yapacağız? Burada güzel bir kahvaltı yapacağız. Çay, kahvaltı muhabbeti.
Aynen tost yiyelim.
Evet, güne puanın nedir?
Onda on ya. Yani bunlar sekiz dokuz falan vermek zor.
onda on değil mi? Yok, veremezsin zaten ya. onda on direkt yani.
Aynen.
Direkt onda on yani.
Güzel yani.
Evet, şu an şöyle güzel.
Mekanını göstermek.
Mekanı göstereyim. Bak, deniz var.
Asaf nerede?
Asaf burada. Teknemiz duruyor. Evet, böyle güzel bir yer. Köy limanının yani avantajı bu, böyle ağaçların arasında güzel, keyifli bir yer yani.
Burada mı oturacak?
Evet, hemen şurada güzel bir yerde otururuz. Olmaz mı? İçeriden siparişimizi veririz.
Olabilir.
Gel, bir yer bulalım kendimize.
Öbür kenara oturalım.
Böyle şu tarafta oturacağız ya.
Güneş oturalım.
Güneşe mi oturalım? Üşüdün mü? Kolay gelsin abi. Şurası güzel Yasin. Yalıköy Limanı'na teknemizi demirledikten sonra bir tost yedik. Şimdi güzel bir çay safhası çekirdekle birlikte. Güzel, eğlenceli bir vakit geçiriyoruz. Evet, merhabalar. Kardeşim ismin ne?
Ahmetcan abi.
Ahmetcan. Nerelisin?
Yalıköylüyüm abi.
Yalıköylüsün. Güzel, kaç yaşındasın Ahmetcan?
on beş.
on beş yaşındasın. Çok güzel. Yüzüyorsunuz, hava güzel. Su soğuk mu peki?
Güzel abi. Orta yolda abi.
Orta yolda değil mi? İsmin ne kardeşim?
Mehmet Mustafa Yıldız.
Mehmet Mustafa Yıldız. Sen kaç yaşındasın Mehmet?
on dört yaşındayım.
on dört yaşındasın. Az önce seni izliyordum. Sen güzel takla atarak denize atlayabiliyorsun.
Evet abi.
Evet, fark ettim. Ben şimdi şuradan seni çekeceğim. Tamam mı?
Tamam abi.
Hadi bakalım. Ben atla deyince atla. Evet. Atla bakalım. Atla. Bravo. Güzel. Evet. Ahmet, atlıyor musun?
Güzel. Kim atlıyor şimdi? Tek. Şuradan atlayın bence, şuradan. Heh. Hadi, hadi atla. Hadi hadi atla atla atla. Aferin size. Sen atlamıyor musun? Tam olarak şöyle daha güzel çıkıyor. Hadi hızlı. Evet. Güzel bir çay, çekirdek, tost yedik. Karnımızı doyurduk. Şimdi Yalıköy'ün içerisinden bir çapari falan alacağız. Balık tutabilmek için. Bir yer bulacağız. Bakıyoruz şimdi etrafa. Güzel böyle tam emekli hayatının yaşanabileceği bir yer ya. Genelde burası şöyle. Ordu ile Fatsa arasında alt yol dediğimiz bir yol var. Bu yolda da genelde motorcuların kullandığı yoldur. Çünkü çok virajlı ve çok güzel uğrayabileceğimiz yerler var. İnsanlar genelde zaten bu yolları, burası zaten şehir içi olduğu için bunun devamlarına baktığınız zaman daha böyle motorculara uygun yollar. İşte Hoynat Adası'na giderken, Yason Kilisesi'ne giderken çok güzel böyle virajların yapılabileceği yerler var yani. Motorcu arkadaşlar buraları çok kullanır. Evet, şu an Yalıköy Limanı'ndan ayrılıyoruz. Hava muhalefeti nedeniyle biraz rüzgarlı ve dalgalı deniz. Biz yani ileriki rotamızı bir sonraki zamana aktarıyoruz. Başka bir videoda yapacağız inşallah. Fatsa açıklarında biraz balık arayacağız, balık bakacağız. Muhtemelen şu an istavrit tutarız gibi geliyor. Evet, gidiyoruz.
Çetin bir mücadele verdik. O yüzden biraz videoya ara vermek zorunda kaldık. Ciddi bir hava muhalefeti var. Deniz çok dalgalandı. Az önce daha fazla dalgalıydı. Şu an biraz duruldu tabii.
Dalgasız denizde herkes kaptan. Önemli olan dalgalı denizde kaptan olabilmek.
Gideceğiz. Öyle ya da böyle gideceğiz yani. Ha bu Karadeniz dalgalıdır da. Tekrardan merhabalar. Fatsa Limanı'na geri geldik. Şu an limana girmek üzereyiz. Güzel geçirdik, zaman geçirdik. Yani öğlenden sonra biraz dalgalanmaya başladı deniz. İster istemez biraz rahatsız ediyor. <laughs> Yasin kardeşim özellikle. Ne yapalım, biz de geri döndük. Şu an limana giriş yapıyoruz. Şu amcalarına selam vereyim.
Abi böyle olacak işte amına koyayım ya. Ya olsun sizden.
<laughs> Çok şükür geldik mi? Karabatak. Evet, şu an limanda teknemizi geri bağladık. Her şey çok güzel. On numara. Keyfimiz yerinde. İlerleyen zamanlarda denizin biraz sakinleşmesini bekliyoruz. Eğer sakinleşirse bir balık tutma operasyonumuz var. Bir balık yapacağız. Abi biraz deniz sakinleşsin. Biraz rahatlasın deniz.